Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd ve şükür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an mutluluk programında bizleri bir araya getirdi. Bugünkü konumuz Allah sevgisi. Günümüz insanların Allah sevgisinden uzaklaştığı doğru mudur? Evet. Muhterem Efendimiz şöyle buyuruyor. Size soranlara sadece ben Allah'ı seviyorum cevabı vermeniz yetmez. Sevgi fedakarlıktır. Allah niçin neyinizi feda edebilirsiniz? Hayatınızı mı? Bir, sağlığınızı mı? İki, zamanınızı mı? O zaman Allah kıymetli demektir. Eğer Allah'ın uğrunda bir fedakarlığa katlanmıyorsanız, Allah'a teslim olmanız hiçbir zaman söz konusu olmadığı gibi Allah'ı sevmeniz de söz konusu değildir. Günümüzde sevmenin birçok alanlarda adeta yok olduğu bir dünya düzeni kurulmuş. İnsanlar Allah'ı unutmuşlar. Bunun manası sevgiyi de unutmaktır. Gerçekten Allah Resulü seven sevdiğine koşar, korkan korktuğundan kaçar. Öyleyse bir insan Allah'ı seviyorsa o zaman Allah'a ulaşmayı dilemesi lazım. Şimdi günümüz din tatbikatına baktığımız zaman insanların %90'dan fazlası Allah'a ulaşma dileğini bilmiyor. Sadece sevm-u selat, hac-ı zekat ve kelime-i şehadete sığdırmışlar. Evvela şeytan hedef emirleri insanlara unutturmuş. Ulaşma dileği yok, mürşide tabiyet yok, ruhun teslimi, fizik vücut teslimi, nefsin teslimi, irşat ve iradenin teslimi, bunların hiçbirisi yok. Vasıta emirlerden de hayati önemi haiz olan iki şey yok. Birisi Allah'a ulaşmayı dilemek, diğeri de zikir. Ama geride kalan fizik vücudun yerine getirdiği sevm-u selat, hac-ı zekat ve kelime-i şehadet, onlar var. Ama var ama Allah'a ulaşma dileği söz konusu değil. Mürşide tabiyet yok. Ulaşma dileği yoksa vahdet akidesi yok. Kişi gizli şirkte.
Mürşide tabiyet yoksa tevhid yok. Zaten dinin iki esası vahdet ve tevhid. Vahdet akidesi şirkten beri olmayı, tevhid de tek cemaati oluşturmayı ifade ediyor. Geri kalan İslam'ın beş şartıyla hiç kimsenin teslimi gerçekleştirmesi mümkün değil. İslam'ın beş şartıyla ruhun teslimi olmuyor. İslam'ın beş şartıyla fizik vücut teslimi yok. Nefs teslimi yok. İhlas ve iradenin teslimi hiçbirisi yok. Allah razı olsun. İkinci sual, Allah'ın sevgisine mazhar olmanın yolu nedir? Allah'ın sevgisine mazhar olmanın yolu evvela Allah'ın emirlerini yerine getirmekten geçer. Bir bedevi Resulullah'a geliyor, ya Resulullah ben cennete gitmek istiyorum diyor. İşte namaz kıl, oruç tut vesaire hepsini söylüyor. Bunların hiçbirisini yapamıyorum. Ne yapıyorsun diyor. Ben seni çok seviyorum. O zaman her şey sevdiğiyle haşrolunur. Gerçekten dinin giriş kapısı Allah sevmekten geçer. Allah'ı seven kişi, Allah'a ulaşmayı dileyen kişi, Allah mutlaka Rahim esmasıyla üzerine tecelli ederek ona mürşidi sevdiriyor. İşte Allah'a sizi yaklaştıran şey sevgidir. Ne kadar çok severseniz o kadar yücelirsiniz. Ne kadar çok severseniz o kadar da çok Allah'a ait olursunuz. Manası Allah-u Teala'nın da sizi o kadar çok sevmesidir. Allah'ın sevgisine mazhar olmak ancak Allah'a ulaşmayı dilemekle başlayan bir neticedir. Sadece Allah'a ulaşmayı dileyenler Allah tarafından sevilme imkanının sahibidirler. Bir insan Allah'a ulaşmayı Allah'a karşı ilgi duyduğu zaman diyebilir. Allah'tan hoşlanmak, Allah'ı sevmek, Allah'a aşık olmak, Allah'a hayran olmak bu muhteva içerisinde yer alıyor. Allah'tan hoşlanmak, ruhun teslimi diye kabul edecek olursak, Allah'ı sevmek, fizik vücut teslimi Allah'a aşık olmak, nefsin teslimi Allah'a hayran olmak, iradenin teslimiyle bu olay. Ama özellikle Allah'tan hoşlanmak yoksa diğerlerinde olması söz konusu değil. İşte hadis-i şerifte kim Allah'a kavuşmayı severse Allah da ona kavuşmayı sever. Kim Allah'a kavuşmayı hoş görmezse Allah da ona kavuşmayı hoş görmez. Hadis-i şerifte kulunun tövbe etmesinden dolayı Allah-u Teala'nın duyduğu memnuniyet sizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden çok daha fazladır. İki tür insan bu dünyada yaşar. Bir, Zümer suresinin 17. ayet-i kerimesinde Allah'a yönelerek Allah'a ulaşmayı dileyen, şeytana korkmaktan kendisini kurtaran ama bir de Allah'a ulaşmayı dilemeyen, dünya hayatından mutmain olan insanlar var. Dünya hayatından mutmain olan insanların mutlu olması söz konusu değil. Allah'ın sevdikleri ve sevmedikleri, Allah Teala kimleri sever? Slayta bakacak olursak ne görüyoruz? Allah Teala Allah kendisine tevekkül edenleri sever, tövbe edenleri sever, takva sahiplerini sever, muhsinleri sever, kendi yolunda saf bağlayarak savaşanları sever, sabredenleri sever, adil olanları sever. Allah'ın sevmedikleri, Allah'ın emirlerine itaat etmeyenler. Müsriflerdir onlar, ihanet edenlerdir, kibirlenenlerdir, zalimlerdir, kafirlerdir, fesat çıkaranlar ve haddi aşanlar. Üçüncü sual, Allah'ın sevgisine en çok layık olanlar kimlerdir? Allah'ın sevgisine en çok layık olanlar elbette en üstte devrin imamı var. Allah'ın sevgisine en çok layık olanlar nefslerindeki bütün afetleri temizlemiş olanlardır. Asıl ifadesiyle nefsimizin kalbindeki nurlar ne kadar çoğalırsa Allah'a ona kadar yaklaşırız. Zikir Allah sevgisinin insandaki sembolüdür. En çok sevilenler her devirde devrin imamları olmuştur. Yüce Rabbimiz devrin imamı için seni en çok seveniz, en çok seni severiz buyuruyor.
Demek ki Allah'ın has kulları, Allah'ın has kulları onlar salihler. Avam, havas, hasül havas. Ali İmran Suresinin 146. ayet-i kerimesinde ne görüyoruz? 146. ayet-i kerimesinde peygamberlerden niceleri var ki onlarla birlikte birçok Rabbinin ilim, irfan sahibi mürşid savaştı. Allah yolunda kendilerine isabet eden şeyler elem ve sıkıntılar sebebiyle gevşemediler, zayıflık göstermediler, boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz var, birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Allah yarattıkları arasında en çok insanı seviyor ve istiyor ki insanlar da Allah'ı sevsinler, ona yönelsinler ve Allah'a ulaşmayı dilesinler. Allah'a ulaşmak deyince ne anlıyorsunuz?
Güzel bir şey ama şimdi daha ister miyim bilmiyorum yani, isterim herhalde ki ama şu an mı isterim bilmiyorum.
Rabbimize ilk önce ulaşmak için zaten namaz kılaraktan Rabbimize kavuşmuş oluyoruz.
Allah'a ulaşmak bizim elimizde. Zor bir şey de değil. İstediğimiz zaman ulaşabiliriz.
Peki sizce Allah'a biz yaşarken ulaşabilir miyiz bu dünyadayken?
Ulaşır, niye ulaşmasın? İnsan inandığı zaman her şey yani ulaşabilir, niye ulaşmasın ki?
Bazı insanlar tabii bazı kimseler hissedebiliyor. Çünkü Allah'tan geldiğini, her şeyin Allah'tan geldiğini biliyoruz. İnancımız da tabii kişiye göre değişiyor bunlar.
Biz doğru yoldan şaşmazsak her an biz de ulaşabiliriz. Zaten aramızda bir perde var. O perde kalktığı zaman ulaşabiliriz.
Bütün Allah dostları hep Allah'a bu dünyadayken ulaşmak istemişler. Ruhlarını Allah'a yaşarken ulaştırmışlar. Siz de onlar gibi olmak ister miydiniz?
Tabii neden? Çok güzel bir şey, çok büyük bir mükafat.
Ne demek? <laughs> Güzel bir soru. Ona herkes içinden can atıyor ki ulaşmak için. Ama tabii ayfak olmuyor. İbadeti yerinde yapmak lazım. <laughs> Allah'ım <laughs> seni çok seviyorum.
Rabbim, Allah'ım seni çok seviyoruz.
Ben de senin dostun, evliyan olmak istiyorum.
Yaşarken sana ulaşmak isterim.
Ruhumu yaşarken sana ulaştır Rabbim. Çok güzel bir dua. Rabbim hepimize nasip etsin.
Bir misafirimiz doğru yoldan şaşmazsak Allah'a ulaşabiliriz dedi. Doğru yoldan olmak ne demektir? Doğru yol değil, Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği sırat-ı müstakim. Sırat-ı müstakim En'am 87-88'de ve min avâhum ve zürriyetum ve ahvânum ve iştebeynâhum ve hedeynâhum ilâ sırat-ı müstakim. Onların babalarından, zürriyetlerinden, kardeşlerinden onları seçtik. Onları sırat-ı müstakime ulaştırdık. İşte bu Allah'ın hidayet yoludur. Allah dilediği kullarını bu yolla hidayete erdirir. Kur'an-ı Kerim kesinlikle bütün hakikatleri muhtevasına alan yegane kaynak ve Allah'ın koruması altında. Hicr 9. Enne nahnu nezelne zikre enne lehu lehafizun. Bu zikri biz indirdik, onu biz koruyacağız. İslam'daki din adamları İslam'ın beş şartını yaşayın, bu orta yoldur, sakın daha derinine girmeyin dedikleri için bizim ülkemizde insanlardan %90'dan fazlası İslam'ın beş şartını doğru yol zannediyor ve onu tatbik ediyorlar. Oysa ki İslam'ın beş şartıyla hiç kimse kurtuluşa eremez. Doğrudan murat Allah'ın kanunlarıdır. Allah'ın doğru olarak kabul ettiği şeylerdir. Bütün doğruları muhtevi olan kainatta en sağlam kitap, ilimlerin anası Kur'an-ı Kerim'dir. Yapılması lazım gelen şey Kur'an'ın kültürünü incelemeye almak ve sonuçlara gitmektir. Hadis-i şerifte mukaddes yüce olan Allah'ın kitabıdır. Onda sizden öncekilerin, sizden sonrakilerin haberi ve kendi aranızdaki hükmü vardır. O Allah'ın kesin bir sözüdür. Kur'an-ı Kerim geçmişin de kitabıdır. Kur'an-ı Kerim geleceğin de kitabıdır. Kur'an-ı Kerim anın da kitabıdır. Kur'an bütün zamanların kitabıdır. Kim kibrinden dolayı kitabı terk ederse Allah onun belini kırar. Kim de hidayeti ondan başkasını ararsa Allah o kimseyi dalalette bırakır. O Allah'ın sapsağlam bir ipi, apaçık bir nuru ve sırat-ı müstakime ulaştıran hikmet dolu bir haberidir. Evet. İnsanlardan biri ve Allah'tan biri. Konumuzla ilgili bir videomuz var. Birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'ın sevgisini kazanmanın yolu Allah'ın gönderdiği resullere, mürşitlere tabi olmaktan geçiyor. Bir mürşide tabi olmak sizin için ne ifade ediyor?
Olan şeylerle yetinmek de var. Yani fazlasına gerek yok ki bu hayatta. Ben Kur'an kursuna gidiyordum ve 9-10 yaşlarındaydım. Elif B'ye kadar geldim ve gerisini öğrenemediğim için beni dövdü hoca. Benim orada şeyimi kırdı. Ağlayarak eve geldim. Orada benim şeyim bir daha gitmedim.
O sadece vesile olmuş oluyor. Tabii mürşitler farklı farklı var ama hepsinin sonu ve çıktığı yol en son durak Rabbimiz oluyor. Rabbimize ulaşmak için her yol Allah'tan geçiyor. En önemlisi ehli sünnet ve cemaat.
Ben onlara hayranım.
Sizce bu zamanda da Allah dostları var mıdır?
Olmaz olur mu? Kimsenin ne olduğunu ancak Rabbim bilir. Biz onların derinine bir gidemek.
Tabii çok büyük Allah dostları da var. Onların yakınında olmayı nasip etsin diyeyim. Onlardan olabilmek zor ama olmayı da nasip etsin hepimize, ümmeti Muhammed'e inşallah.
Nasıl bulabiliriz onları?
Çok zor.
Onları bulmak çok zor.
Hak yol üzerine takip edersek, zaten en önemlisi de gönülden, yürekten dilersek, dua edersek Rabbim bir şekilde onları karşımıza çıkarıyor.
Hacet namazı var bunun için. Hacet namazı kılarak Allah'tan istersek bize rüyamızda gösteriyor.
Aa, evet, inşallah. Rabbim <laughs> hepimize nasip etsin.
Bir misafirimiz mürşit konusunda olan şeylerle yetinmek de var hayatta. Fazlasına gerek yok dedi. Kişisel olarak edineceğimiz bilgiler bizleri kurtuluşa ulaştırmak için yeterli midir? Hayır, yani Kur'an-ı Kerim insanoğlunu Allah'ın istediği iki cihan saadetine ulaştırması meyanında elzem olan muhtevasındaki bütün emir ve nehlere itaat etmemiz halinde bizi hedefe ulaştıran yegane kaynak. Bir insan tek başına hiçbir hedef emri yerine getiremez. İşte Yunus Emre çok güzel ifade etmiş. Gel kardeş, hakkı bulayım dersen bir kamil mürşide varmasın olmaz. Resulün cemalini göreyim dersen bir kamil mürşide varmasın olmaz. Nice gitti mürşit arayı, arayanlar buldu devayı. Bin kez okuysan aktan karayı, bir kamil mürşide varmasın olmaz. Kadılar, müftüler cümle geldiler, kitaplarını bir yere koydular. Sen bu ilmi kimden aldın dediler, bir kamil mürşide varmasın olmaz. Gel ey kardeş, şimdi gelelim böyle nice aşıkların bağrını dele, Cebrail delildir Ahmet'e bile, bir kamil mürşide varmasın olmaz. Yunus Emre bunda mana var dedi. Bir kamil mürşide sen de var dedi. Hazreti Musa'ya Hızır'a var dedi. Bir kamil mürşide varmasın olmaz. Öyleyse görüyorsunuz ki mürşitsiz altı safhanın altısı da mümkün değil. Mutlaka mürşitle beraber olmak gerekiyor. İşte Meryem 43'te Hazreti İbrahim babasına ya abeti kad cani minel ilmi ma lem yetike ittebi'uni ehdikum sirat-ı seviye. Sana verilmeyen ilim bana verildi babacığım. Gel bana tabi ol ki seni sırat-ı seviye ulaştırayım. Bütün ilimlerden murat insanın mutluluğu ve huzurudur. Allah Teala'nın daima faydalı ilmi öğretmekle vazifeli kıldığı insanlar vardır. Şu anda da bütün kavimlerde Allah'ın bir Resulü mutlaka bu sizlere söylediğimiz şeylerin aynını kendi kavminin lisanıyla onlara anlatmaktadır. Ama insanların çoğu onun söylediklerinden habersiz yanlış yoldalar, delaletteler ve hidayet yolunu tercih etmiyorlar. Böylece onlar sadece zanna tabi olurlar.
İnsanlar Allah ile olan ilişkilerinde Allah'ın onlardan normal hüviyette, istediği standartlara normal hüviyette ulaşamıyorlar. Hadis-i şerifte zandan sakının, zan sözlerin en yalanıdır. Ama öbür tarafta hadis-i şerifte evliya tabi olan şakirlerden olmaz. Öyleyse olay buysa ne yapılması lazım? Mutlaka bizlerin Allah'ın bir veli mürşidine ulaşması, tabi olması gerekir. Kişi mürşidine tabi olmazsa zanna tabi olur. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu muhterem hocam. Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden. Muhterem hocam, halk arasında söylendiği üzere Allah korkusu da insanın manevi tekamülünü sağlar mı? Allah sizden razı olsun. Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden. İyi ki varsınız. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Suali bir kere daha tekrar edecek olursak, halk arasında söylendiği üzere Allah korkusu da insanın manevi tekamülünü sağlar mı? Bu Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen korku, sevginin kaybedilmesi korkusudur. Hedefe ulaştıran daima sevgidir ama o sevginin kaybedilmesi korkusu da var. Evliya filmini seyrettiğimiz zaman hep insanı evliya yapan şeyin Allah korkusu olduğu söylenir. Bu bütünüyle yanlıştır. Dinin temel unsuru sevgidir. İnsan sevdiğine koşar, korktuğundan kaçar. Bir insanı evliya yapan, Allah'ın dostu yapan, Allah'a karşı duyulan sevgidir. Hadis-i şerifte Allah'ın kullarından Allah'a en sevgili olanlar, Allah'ın kullarını Allah'a sevdirenler ve Allah'ı da kullarına sevdirenlerdir. Allah'ın öyle sevimli kulları var ki, Allah'ın mürşitleri. İşte Sahih Buhari'de geçen bir hadis. Muhakkak Allah Teala bu ümmete bahseder, gönderir. Her yüzyılda, asırda bir kimse din işlerini yeniler, tazeler, müceddit bahseder. Sizden bir taife halkı hakka davetle meşgul olurlar. Bunlar ehli haktır. Bu kimseler din işlerini yeniler, tazeler. Bu Allah'ın dostları, Allah Teala'yı kullarına sevdirenlerdir. Evet, Allah Teala'yı kullarına sevdirenlerdir, Allah'a davet edenlerdir. Takva Allah'tan korkmaktır deniyor. Bu bir hürafe, bu bir bidat.
Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman kötü hesaptan korkmak söz konusudur. İşte ruhunu hayattayken Allah'a ulaştırmayı dileyenler, onlar وَشَمْنَ رَبَّهُمْ Rat 21 ve يَخْفُونَ سُوءَ hisab. Onlar iki şeyle Allah'a ulaşmayı diliyorlar. Kötü hesaptan korkmak ve huşu sahibi olmak üzere Allah'ın zatına ulaşmayı dileyenlerdir. Ve yahşavne rabbahum ve yehâfûne su'l hisab. Kötü hesap. Kimdir kötü hesabın sahipleri? Kaybettikleri kazançlarından fazla olanlar. Onlar da Allah'a ulaşmayı dilemeyenlerdir. Allah Teala öyle buyuruyor. Konumuzla ilgili bir videomuz daha var. Birlikte dinliyoruz inşallah.
Allah istiyor ki herkes Allah sevgisini öğrensin ve Allah'ın sevgisiyle birbirini sevsin. Bunun için de Allah'ın adını devamlı zikretmemizi emretmiş. Sizce zikir yapmanın faydaları nelerdir?
Zikir yapıyorsun, sana da hep doğru yolları gösteriyor.
Allah'ı zikretmenin faydaları çok büyük. Zaten bu aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor söylediğiniz gibi. Zikir de aynı zamanda ruhumuzu da temizlemiş oluyoruz. Zikir ederekten, dua ederekten, zikrederekten. Bunlar da Rabbimize kavuşmanın yollarından bir tanesi diyebilirim.
Peki insanlarla ilişkilerimiz nasıl olur? Zikreden bir kişi çevresinde nasıl davranır?
İyi davranır. Tabii ama çevresindekiler inanmazlar onlara.
Şurada bir misal veriyorum. Bir Bekaray'da oturduk, kahve içtik. Adamın teki bize bakıp bakıp duruyor. Neden bakıyor? Aç olduğu için bakıyor. Annem de tuttu ekmeğinin yarısını kopardı, götürdü, verdi kendisine. Adam hemen yedi. Yani böyle bir şeydir.
Zikrettiğimiz zaman bize huzur ve ferahlık geliyor. Sakinlik, rahatlık geliyor. Yani bunu gerçekten hissedebiliyoruz.
Peki diyelim bir şeyimiz çalındı. Allah'ı zikrediyorsak biz, sizce nasıl düşünürüz?
Vallahi iyi düşünmek lazım.
Yine de mutlu olur muyuz? Mesela arabanız çalındı.
<laughs> Ya, tabii araban çalınır da mutlu olur musun? <laughs> Ama sabretmek lazım.
Peki herkesin birbirini sevdiği, mutlu olduğu bir dünya kurulabilir mi?
İnanmak önemlidir. İnandığın zaman, kalpten inandığın zaman muhakkak olur.
Orası zor. Dünyada 72,5 millet var derler. Hiç mutlu olur mu? Mutlu olmak biraz zor.
Misafirimiz zikirle ruhumuzu da temizlemiş oluyoruz dedi. Ruhumuzun da temizliğe ihtiyacı var mı? Hayır. Ruh muhtevasında 19 tane haslet var. Sevgi, iman, doğruluk, adalet, edep, bilim, cömertlik, ketumiyet, sekinet, itaat, sabır.
Tevazu, kanaat, şükür, hakikat, faziletler, vefa, ihlas ve tevhid olmak üzere 19 tane haslet. Bu hasletin hiçbirisine şeytan tesir edemez. Bu Allah'ın ruhudur, Allah'ın emrindendir. Ama Allah Teala ezelde nefsimizden yemin, ruhumuzdan misak ve fizik gücümüzden ahd almış. Ve bunları hayattayken yerine getirmemizi istiyor. Allah Teala üç ayrı cesedimize üç ayrı tipte emir veriyor. Hiçbir zaman ruhumuza temizlen, arın, tezkiye ol, tasfiye ol demiyor. Ruhumuz zaten yaratıldığı andan itibaren tertemizdir. Hiçbir zaman kirlenmesi de mümkün değildir. Bu sebeple Allah Teala ruhumuzdan aldığı yemini onun temizliği istikametinde değil, geldiği yere geri dönmesi istikametinde almış. Ama nefsimize bu emri veriyor. Çünkü nefsimizde 19 tane afet var. Bunların önce tezkiye edilmesi lazım, sonra da tasfiye edilmesi lazım. Kişi zikir yapmak suretiyle Allah'ın bütün ibadetlerini yerine getirmek suretiyle nefsinin afetlerinden adım adım kurtulabilir. Yeter ki o kendisine düşeni yapsın. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatü. Muhterem hocam, hasret ve hürmetle mübarek ellerinizden öpüyorum. Efendimizin himmetiyle sizi çok ama çok ama çok seviyorum hem de kalbimden. Muhterem hocam, müsaadenizle sualimi arz etmek istiyorum. İnsanlarla olan ilişkilerimizin Allah'a olan sevgisinin bir yansıması olduğu doğru mudur? Bu konuyu bizlere açıklar mısınız? Tekrar mübarek ellerinizden öpüyorum. Efendimizin himmetiyle sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Hem de kalbimden. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. İnsanlarla olan ilişkilerimizin Allah'a olan sevgimizin bir yansıması olduğu doğru mudur? Evet. İnsana hizmet eşittir Allah'a hizmet. Sevgi bizlerden başkasına doğru akarken mutlaka Allah'tan geçerek karşı tarafa ulaşır. Sevgi başkasından bize ulaşırken gene mutlaka Allah'tan dolaşarak bize ulaşır. Allah'ı ne kadar çok seviyorsanız etrafındaki insanları da o kadar çok seversiniz. Allah sevgisi mutlaka beraberinde kul sevgisini oluşturur. Hep onlara yardım için yaşamaya başlarsınız. Onlar için var olursunuz. Hayatınızı onlara adarsınız. Etrafınızdaki insanları sevmeyen, onları sevgisiyle kucaklanmayan insanın Allah'ı sevmesi de mümkün değil. İki sevgi birbirinden ayrılmaz. İşte Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz iman etmedikçe cennete giremezsiniz ama birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yani İman Allah sevgisinin bir tecellisidir ama o sevgi insan sevgisine götürmüyorsa bu zaman doğru söylemiyor. İman etme cennete giren birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. Her halükarda Allah bizden ne istiyor? Birbirimizi sevmemizi. Yaradılanı severiz ama Yaradan'dan ötürü. Yaradılanı hoş gör, Yaradan'dan ötürü. Yani her halükarda Allah'ın bizden istediği herkesi sevmek, herkesi hoş görmek. Nitekim dinimiz sevgi ve hoşgörü dinidir. Herkesi sevmek ve herkesi de hoş görmek asıldır. Allah'a sonsuz hamd ve şükrederiz. Bir kere daha Her an Kur'an, Her an Mutlu programının sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazlı, selavat, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.